Arkadaşlar merhaba. Kliniklerde en çok kullanılan frezler hangileri? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Aeratöre ve angul durvaya takılarak kullanılan hekimlerin en çok tercih ettiği frezleri size şöyle göstereyim. Bu benim frez kutum. İşte hekiminizi tanıyorsunuz zamanla ve en çok hangi frezleri kullandığını anlıyorsunuz ve düzeni ona göre oluşturuyorsunuz. Şimdi en çok kullanılan frezlerden bir tanesi fissür frez arkadaşlar. Fissür frezler mavi bantlı, yeşil bantlı ve siyah bantlı olabilirler. Aslında bu mavi bantlı bir fissür frez ama otoklavda tabii ki mavi bandı çıkmış. Bir diğeri de yine fissür frez, görüyorsunuz yeşil bantlı. Diğerinden farkı biraz daha uzun boylu olması. Ters konik frezler var. Bunda da yine hekim çok fazla derine gitmemek için kullanır. Aeratöre takılarak kullanılıyor. Kısa boylu alev uçlu, uzun boylu alev uçlu ve bunun siyah bantlısı da var. Renkler neye göre tercih edilir? Siyah bantlılar yeşile göre daha sert çalışır. Yani diş minesinden, yani dokudan, dişten daha fazla aşındırır. Yeşil siyaha göre bir tık daha yumuşak çalışır. Bir de bunun kırmızı bantlı olanları var. Kırmızı bantlılarda yeşile göre daha yumuşak çalışır, daha az aşındırır. Bitirme alev uçlular arkadaşlar hep sarıdır. Sarı diş yüzeyinden en az aşındıran frezdir. Bir diğer bitirme frezi de aynı böyle fissüre benzer ama tabii ki daha yuvarlak uçlu bir bitişi var. Yine sarı bantlı oluyor. Bunun labut şeklinde olanı var. Genelde oklüzyonda kullanır hekimler. Bu frezin adı neydi ya? Burada da rond frezler var arkadaşlar. Bazı hekimler dolguya başlarken bu tarzda frezlerle giriyorlar. Bazıları da fissürle, az önceki gösterdiğim frezi kullanıyorlar. Labut frezlerimiz var. Angul durvada kullanılan çelik rond frez, yani bu elimdeki tungsten karbit arkadaşlar. Bu frez sadece çürüğü temizliyor. Dişten asla almıyor. Ucu kameram ne kadar yakınlaştırıyor, ne kadar netleştiriyor bilmiyorum ama kaşık gibi tane tane ve dişten şöyle şöyle çürükten alıyor. Angul durvaya takıp bu frezi kullanıyorlar. Burada lastikler var. Bu sulkus aralarına girer ve parlatma görevi görür. Yine burada da farklı şekillerde lastikler var. Her zaman dolgu sonrasında kullanılır bu lastikler. Yapılan dolguyu parlatma işlevi görürler. Ters konik şeklinde olan var, silindirik şeklinde olan var. Dişin, yani dolgunun şekline göre siz hekiminize veriyorsunuz veya hekimler kendisi alıyor buradan. Arkadaşlar bir de kesim frezlerimiz var.
Kesim frezlerin normal frezlerden farkı nedir? Kesim frezleri arkadaşlar fissüre benzer ama uç noktası biraz daha sivridir. Nasıl çalışır? Hekim diş yüzeyinden alır ve dişi küçültür. Daha sonra hekime vermemiz gereken bir alev uçlu frez olur. Alev uçlu frez de yine dişin kole kısmını inceltir. Daha sonra hekim oklüzel kısımda şöyle köşeli labut kullanır. Bundan da dişin en alt kısmından aşındırır, bir şekil verir. En son hekim düzeltmek istediği noktaları bunun diş numarasına göre de verebilirsiniz. Bir tık küçüğü de var şu şekilde. Bir de arkadaşlar birisi benim frezimi çalmış. Vardı aslında, nerede? Bir tane böyle şurada. Bir de böyle labutun daha büyüğü, daha tombişi, şişkosu bir frez var. Ön dişlerde kullanır hekimler bunu. Lingual kısımdan hekim bazen genelde ön dişlerde aşındırma yapar bu frezde de, kesimde. Ve size burada bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar bunlar madren. Madrenler ne işe yarar? Şöyle bir tane örnek göstereyim size. Madrenler bazı lastiklerin böyle madreninden çıkabilme özelliği var yani. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bazı lastikler madrenli olur. Onu şimdi tek elimle gösterebilir miyim acaba? Aa, şimdi bütün tezgaha dolanacağız buna, neyse. İşte böyle takıyoruz arkadaşlar. Bunların çeşitleri bende şöyle ikili. Buna da disk takıyoruz. Hemen onu da göstereyim. O da bu şekilde oluyor. Şöyle şurası tırtıklıdır arkadaşlar bunun. Diş arasındaki fazla akışkan veya kompoziti hekim alıyor. İki demişim ya. Üç çeşit var arkadaşlar. Az önce bu şeydekini gördünüz. Bunun daha düzdü. Tırtıklı olanlara da disk, parlatma disklerimiz var. Onlardan takıyoruz. İzlemediyseniz sağ üst köşeye videosunu bırakıyorum. Kompozitte kullanmıştık. Madren de o disklerde kullanılıyor. Madrenler de bu şekilde. Tabii ki frez çeşitleri bunlarla sınırlı değil arkadaşlar. Sizin kliniğinizde de çok farklı frez tipleri olabilir. Ama bu kutularda en çok kullandığımız frezler var. Sonuç olarak hekimin kullanmadığı bir frezi bu frez kutusuna koymayı tercih etmiyorum. Çünkü boşa kalabalık. Bu frezleri de arkadaşlar 2-3 ayda bir değiştirmek gerekebilir. Yani benim zaman dilimimde bu şekilde.
Ama çok sık kullandıysak bu frezleri, zaten ben frezin şeklinden, tipinden, renginden, tırtından, dokusundan anlıyorum artık onun çok fazla aşındığını ve dişte çalışmayacağını anlıyorum. Veya hekimim de bana söylüyor artık bu frez çalışmıyor, bunu atabiliriz diyor. Onunla ile birlikte ben de atıyorum. Sonra benim yedeğimde frezlerim var. Onları yenisiyle, sıfırıyla değiştiriyorum arkadaşlar. Yani frezleri de takip etmek gerekiyor. Sonuçta hekimin kesimi 10 dakikada bitireceği varsa bizim verdiğimiz o çalışmayan frez yüzünden 20 dakikaya çıkabilir bu süreç. Hastanın ağzı boşa açık kalır. Hekim boşuna boynunu <laughs> ağrıtır. Her videoda aslında belirtmeye çalışıyorum. Lütfen video önerilerinde bulunun. Çünkü siz de işin içindesiniz aslında. Hani göster göster bir yerden sonra insan tıkanıyor. Bu arada bir türlü çekim kabini edinemedim. Aslında hani daha kaliteli videolar çekmek istiyorum. Daha düzgün bir ortam, daha sakin, daha sessiz veya ışığın daha yeterli olduğu bir ortam oluşturmaya çalışıyorum. Ama çok yoğun bir yerde çalışıyorum. Buna çok fazla hazırlık yapamıyorum. Yani pat diye başlamak durumunda kalıyorum videolara. Dolayısıyla da elimden gelebildiğince size video aktarımı sağlayabiliyorum. Bu arada çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Instagram'dan da, YouTube'dan da. O kadar mutlu oluyorum ki mesela staja gidecek arkadaşlar var. Diyorlar ki sizin sayenizde stajım çok daha iyi geçti, verimli geçti. Teşekkürler ediyorsunuz. Ben size teşekkür ederim. Ben YouTube'a ilk katıldığımda videoyu atarken dedim ki ya kimse izlemese de en kötü bana hatıra olur dedim. Sonra günler geçtikçe bir baktım etkileşim var, yorum var, beğeni var, video isteği var. Umarım her şey çok daha güzel olur. Çok daha didaktik videolar çekebilirim sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.